Aa, saçımı açmayı unuttum. Evet, hazırım. Bacım sular ve kardeşlerim, hoş geldiniz. Bugünün konusu benim son 2 ayda aldığım kararlar. <laughs> Önce size tekrar mezuna kalmaya karar verişimi ve daha sonra işe girişimi, daha sonra işten çıkamayışımı ve kitabımız çıktı. Yekpare Yeganeler. Onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz üzere ben 2 senedir tıp kazanamayan bir YKS öğrencisiyim maalesef. Bilmiyorum artık YKS'ye YKS yerine YKS dediğim için mi kazanamadım ama ondan olduğunu da çok düşünmemekteyim. Yani ilk sene zaten çalışmamıştım doğru düzgün. O yüzden o kısmı es geçiyorum, tamam mı? Bir kere kazanamadım olarak düşünelim. Çünkü bu sene gerçekten hayvan gibi çalıştım. Yani eşek gibi çalıştım. Köpek gibi çalıştım arkadaşlar, anlıyor musunuz? Ama yine de olmadı. Pes ettik mi? Hayır. Ne münasebet. Tabii ki de pes etmedik. O yüzden tekrar mezuna kalacağım. YKS 2026 bekle beni, kork benden. Hatta kütüphane çantamı bile hazırladım. Hemen size gösteriyorum. Şu görmüş olduğunuz çantayı Temu'dan aldım. <laughs> Reklam sponsorluk yok bu videoda, her zaman söylediğim gibi. Ama 1000 lira verdim arkadaşlar. Bu çantaya 1000 lira verdim. İnanabiliyor musunuz? Aslında parasını ben vermedim. Çünkü o sırada daha maaşımı almamıştım ve her öğrenci gibi fakirdim. Sevgili annem aldı bana ve daha sonra parasını da almadı sağ olsun. Çanta arkadaşlar bayağı şey yani naylon. <laughs> Aslında bak bir saniye hemen açıklıyorum. Şimdi bu çanta su geçirmez, su geçirmez, su geçirmez diye reklamını yapıyorlar. Ben dedim ki oha dedim, bunu kesinlikle almalıyım. Pişman mıyım? Değilim kesinlikle. Sadece dışını bu şekilde beklemiyordum. Çünkü fotoğraflarda ve videolarda bu şekilde gözükmüyordu. Tamam, hani naylon olması mantıklı, hani su geçirmemesi açısından ama bilmiyorum yani açıklamada falan da o kadar okudum açıklamayı. Acaba yanlış mı okudum bilmiyorum ama bu şekilde gelmesini beklemiyordum. Yine de kötü değil. Yani önde çok büyük bir hayal kırıklığına falan uğramadım. Gayet memnunum. Önde şöyle küçük bir cebi var. Bir tane burada cebi var. Buraya YKS şeyimi koydum. Bir de kalemliğimi koydum. Şu an çanta daha tam hazır değil. Arka tarafta da şuraya tabletimi koyacağım işte. Buraya da defterimi ve 2 sene öncesinden kalan bakmadığım denemeleri koydum. Buradaki sorulara bir bakarak başlayacağım. Bakayım o zaman neleri yapamamışım. Hala yapamıyor muyum falan. Onlara bakacağım. Yanlarında şöyle 2 tane suluk koyma yeri var. İkisine de su koydum. <laughs> Bir de şöyle arkasında küçük bir cebi var.
Bu normalde telefon koymak için ama ben kütüphaneye giderken kimliğimi almak kolay olsun diye muhtemelen buraya kimliğimi koyarım diye düşünüyorum. Çünkü burası zaten sırtıma denk geliyor. Yani gayet güvenli. O yüzden telefon koymak için yapmışlar. Ama ben kimlik koyacağım. Çantam bu şekilde. Bu arada burada ben bu planlama defterini gösterdim ama bu da reklam değil. Yani tamamen sponsor değil, reklam değil. Kendi paramla aldım ve memnun olarak kullanıyorum. Bu kadar. Bunu da 2 sene önce almıştım. Yarım bırakmıştım. Şimdi ona devam ediyorum gibi bir şey. Aslında doldurduğum sayfaları sildim. Tekrar dolduracağım. Çünkü yetmeyecek kalan sayfalar. Şimdi kalemliğimizi açıyoruz. Bunu da bana ortaokuldayken bu kalemliği babaannem yapmıştı. İçine ne koydum? Muhtemelen asla merak etmiyorsunuz ama size yine de göstereceğim. Postitleri koydum. Uç. 2 tane silgi. Bir tane kalem tıraş. Şu kalemi koydum. Bununla YKS'ye kaç gün kaldığını işaretliyorum çünkü o gösterdiğim az önceki planlama defterinde. Bir tane fosforlu kalem. 2 tane kurşun kalem. Deneme çözerken kullanmak için. Bir tane kırmızı kalem. Yine düştü. Bu kalemlik biraz sıkıntılı çünkü şurası da şöyle açık olduğu için yani yanı da açık. Hani böyle açılıyor. O yüzden size gösterirken düşüyorlar şu an. Hani normalde masanın üstünde kullanırken çok pratik ama şu an hiç öyle olmadı. Bir tane de normal uçlu kalem. Bu kadar. Çok fazla bir şey koymadım. Gerek de yok zaten. İşte YKS çantam bu şekilde. Programımı da size şöyle özetleyeyim. 295 dakikayla başlayacağım günde. Yani 5 saatten 5 dakika eksik olmuş oluyor. Normalde 5 saat çalışacaktım ama olsun. 5 dakikayı ben ayarlarız. Bir şeyler hallederiz. Zaten aylık olarak saatleri artıracağım için. Sabah 9'da bir yürüyüş şeyi ayarladım kendime. Çünkü ben normalde spora kaydolacaktım ama spora kaydolamıyorum. Çünkü benim istediğim saatlerdeki kontenjanlar dolu ve diğer saatlerde de çok karışık oluyor. Mesela çarşamba cuma kayıt yaptırayım desem 2 gün yeterli değil. Dolayısıyla olmuyor yani, bir şekilde olmadı. İçime de sinmedi zaten. O yüzden dedim ki sabah 9'da çıkayım evden, 8'de kalkayım, 9'da çıkayım. Parkta yürüyeyim yani, hani yürüyüş, kardiyo hani. Ondan sonra 12'de kütüphanede oluyorum arkadaşlar ve 295 dakika çalıştıktan sonra eve dönüyorum. Burada günlerin sonlarına, gün sonuna yani akşam 7'ye farklı şeyler koydum. Mesela pazartesi gitar çalacağım, salı İngilizce çalışacağım, çarşamba İtalyanca çalışacağım, perşembe, cuma, cumartesi edit yapacağım. Ve saat 10.30 olduğunda da kitap okuyacağım ve uyuyacağım 11'de. Yarım saat kitap okumak bana yetecek mi? Tabii ki hayır. <laughs> Ama bilmiyorum yani şimdilik kitaba daha fazla vakit ayırmayayım ki diğer şeylere de vakit kalsın. Çünkü kitaba fazla vakit ayırınca gerçekten de fazla kitap okuyorum yani. Cuma ve cumartesi günlerine deneme sınavı koydum. Bu arada bu benim ajandam. Yapıştırdım böyle üstüne. Çok güzel durmuyor ama pratik yani. Cuma ve cumartesi günlerine de deneme sınavları koydum. O günlerde de deneme olacağım. YKS 2026 serüvenime girişim bu şekilde olacak arkadaşlar. Hatta oluyor şu an. Yavaş yavaş bir şeylere başladım. Çantamı yavaş yavaş hazırlıyorum falan. İş hayatımda ise ben işten çıkmak istemiyorum. <laughs> Yani şöyle, yarın son günüm bu arada. Yarın çalışacağım ve bitecek. Ben işten çıkmak istemiyorum kesinlikle ve iştekiler de bana sürekli çıkma deyip duruyorlar ama kendime sürekli şey hatırlatması yapıyorum. Salak mısın? Hani doktor olacaksın. Kendine gel falan. Yani şöyle, ben zincir marketlerin birinde çalışıyorum. Daha önce de söylemiştim. Hangisi olduğunu söylemeyeceğim. Hangisi olduğunu söylememe gerek de yok zaten. Yani markette çalışıyorum. Bunu bilmeniz yeterli arkadaşlar. Çok kötü değil. Hatta gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü geçen sene çalıştığım yer gerçekten berbat ötesiydi. O yüzden burası şu an bana cennet gibi bir yer ve maaşı da hoşuma gitti aile evinde yaşayan birisi olarak. Kesinlikle çıkmak istemiyorum işten ve kendi paranı kazanmak kadar güzel ve tatmin edici bir şey hakikaten yok. Yok yani bu dünya üzerinde kendi paranı kazanmak kadar insanı tatmin eden bir şey yok. Cidden yok. Varsa da ben henüz deneyimlemedim. Gerçekten mükemmel bir his yani. Kendin kazanıyorsun o parayı, anladın mı? Kendin kazanıyorsun ve kendin harcıyorsun. Kendi özgür iradenle. Bilmiyorum, çok güzel bir his ve bağımlılık yapıyor hakikaten. Ben o yüzden kesinlikle çıkmak istemiyorum işten. Ve iş arkadaşlarımın da bunda çok büyük etkisi var. Çünkü anlaşabildiğim insanlar hepsi iyi insanlar. Hatta en büyük etken onlar diyebilirim. Yani muhtemelen iş arkadaşlarım hiç sevmediğim kişiler olsaydı birinci haftadan istifamı verip çıkmış bile olabilirdim yani. Bu videoyu muhtemelen izlemiyorlardır da izliyorlarsa teşekkür ederim kendilerine iş hayatımı güzel kıldıkları için. Arkadaşlar ben bir haftadır işe gitmiyorum. Çünkü el ayak ağız hastalığı diye saçma sapan bir hastalığa yakalandım ve normalde bebeklerde oluyormuş ve benim kardeşimde oldu ve bana muhtemelen kardeşimden bulaştı ve doktor kardeşimde gördüğünde demişti ki Allah Allah bu sende nasıl olur, hani senin yaşın büyük bu hastalık için, normalde bebeklerde oluyor demişti ve sonra bana bulaştı. Ben 20 yaşındayım arkadaşlar. Yani tam 20 yaşında değilim ama neyse 19'da olsam yani büyüğüm, anladınız mı? Bebeklerde oluyor yani. Bu hastalık da şey böyle ellerinizin avucunuzun içinde şu an yok bende. Şu an geçti. Sadece elimin üstünde var. Tam gözüküyor mu bilmiyorum da. Böyle kırmızı kırmızı noktalar çıkıyor. Avuç içinizde, ayak tabanınızda ve ağzınızın içinde kırmızı kırmızı noktalar çıkıyor. Ve sonra bu elinizin içindeki, avucunuzdaki ve şeydeki, ayak tabanınızdaki o kırmızı noktalar su topluyor.
Ve siz hiçbir şey tutamıyorsunuz. Hiçbir şekilde ayağınızın üstüne basamıyorsunuz. Gerçekten rezalet. Ve ilk 22 saat hiç durmadan kaşındı. Hiç durmadan. 5 dakika bile durmadan yani. Bir düşünsenize. Hani cidden artık aklımı kaybedecektim. Psikolojim aşırı kötü etkilendi. Çünkü 22 saat kaşınıyorsun yani. Artık böyle sürekli ağlıyorum falan. Yani kendimi kaybetmiştim. Gerçekten çok kötü bir durumdaydım. 3 tane hastane gezdim. Hiçbir doktor çözüm yok diyor. Bütün doktorlar çözüm yok diyor. Çok saçma bir cümle kurdum. Her neyse. Çözümü yok. Böyle oturuyorsunuz ve geçmesini bekliyorsunuz ve o kırmızı noktaların hepsi su topluyor. Ve daha sonra o su toplayan yerler kendi kendine söndü, içten kurudu ve şu an buralar böyle sert. O su toplayan yerler böyle taş gibi şu anda. Ve onlar da yavaş yavaş soyuluyor ve şuraya bakın. Bakın şu parmağım gözüküyor mu bilmiyorum ama şu parmağım. Hepsi yara bere içinde. Niye? Çünkü o su toplayıp kuruyan yerler soyuldu arkadaşlar. O su toplayıp kuruyan yerler soyuldu ve şu an bütün elim yara içinde ve çok kötü gözüküyor. Sanki böyle derimi yüzmüşler gibi berbat bir şey yani. Dün sabah da ayağımın üstüne basamıyordum ama dün akşam şeyi fark ettim. Dün akşam bir baktım yürüyebiliyorum. Sonra dedim ki o zaman yarın bir dışarı çıkayım. İnşallah maaşım yatarsa dışarı çıkacağım. Yarın bir dışarı çıkayım. Hani şey yapayım. Bir test edeyim kendimi. Gerçekten yürüyebiliyor muyum diye. Çünkü tamam yürüyebiliyorum deyip işe gidersem ondan sonra işte ben yürüyemiyorum, bir şey tutamıyorum falan dersem bu sefer iştekilere de şey olacak. Yani niye geldin o zaman şeysi oluyor. Ki haklılar yani. İş yapamıyorsan niye geldin hakikaten? O yüzden bugün bir çıkacağım, deneyeceğim. Yarın son günüm. Çıkış evraklarımı imzalıyorum ve çok üzgünüm bu konuda. Gerçekten ağlayabilirim. Bu konuyu geçiyorum o yüzden. Ağlamak istemiyorum şu an. Ve asıl, asıl bomba olan kısma geliyoruz. KİTABIM çıktı. Şöyle anlatayım size. Biz 10. sınıftayken lise arkadaşlarımla şiir kulübü kurduk. Okulda şiir kulübü yoktu. Şiir kulübü kurduk. Ve daha sonra biz işte şiir gösterisi falan yaptık ama kendi şiirlerimizle yaptık. Yani herkes kendi şiirlerini getirdi. Şu şiirim, ay ezan okunuyor. Neyse size gelmiyordur sesi diye düşünüyorum. Kendi şiirlerimizle bir şiir gösterisi düzenledik. Herkes kendi şiirini getirdi. İşte benim şu şu şiirim bu gösteride olabilir diye. Ve biz o şiirlerden çok güzel bir şiir gösterisi düzenledik. Arka dekor mükemmeldi. Ben hayatım boyunca gittiğim hiçbir tiyatroda, oynadığım tiyatrolar da dahil, hiçbir şekilde hiçbirinde bu kadar güzel bir dekor gerçekten görmemiştim. Mükemmeldi. Daha onun üstüne çıkabilen olmadı benim gözümde. Ki böyle çok profesyonel, hani ünlü oyuncuların oynadığı tiyatrolara da gittim ve onların dekoru bile bence bu kadar güzel değildi. Cidden mükemmel bir dekor hazırlamıştık. Emeği geçen herkese de gerçekten tekrardan teşekkürler. Ve daha sonra biz dedik ki biz bu şiirlerimizi basalım.
Sonra işte belediye ile konuştuk, şey yaptık falan. Sonra seçim oldu. Belediye başkanı değişti falan filan. Her neyse bir şekilde olmadı yani, tamam mı? Biz 3 sene boyunca bununla uğraştık. Çoğunlukla proje liderimiz uğraştı. Bizim genelde çoğu şeyden haberimiz olmadı açıkçası ama her neyse sonuç olarak bir emek var yani ortada. Çoğunlukla proje lideri uğraştı. Diğer başka bir arkadaşımız daha vardı. Onunla beraber ayarladılar. Bir gün bize bir mesaj atıldı ve denildi ki kitap çıkıyor. Biz dedik ki wow, yani 3 sene sonunda gerçekten mi falan olduk ve ben bu kitabı toplantıya gidip de elime alana kadar çıktığının tam olarak farkında değildim. Ve her yerde var şu an. Her yerde, yani bütün her yerde bulabilirsiniz kitabı. Çok güzel bir şey. Yani ben 19 yaşındayım. Bu kitabın içindeyim. 30 kişinin şiirlerinden oluşmuş bir kitap. Bu kitabın içindeyim. Ve bu kitabı insanlar okuyor. Wow yani. Ve biz daha hayatımızın başındayız. Benden daha küçük olanlar da var bu kitapta. Reşit olmayanlar var bu kitabın içinde. Yani çok güzel bir şey, anlıyor musunuz? Kitabın adı Yekpare Yeganeler. Tekrar söylemiş olayım. Cidden her yerde bulabilirsiniz ve lütfen alın. Çünkü ben çok gurur duyuyorum ve sizin de okumanızı çok istiyorum. Buradan tekrardan Tilki Kitap'a da çok teşekkür ederiz bize bu yolculuğumuzda destek oldukları için. Bu 2 ayda hani o kadar stresli bir dönem geçirdim ki aslında. Hayatıma giren çıkan insanlar oldu 1-2 ay için. Bu YKS sürecinin aynen. Bu YKS sürecinin stresi beni gerdi. İşte tekrar mezuna kalacağım, ne yapacağım, nasıl bir düzen oturtacağım, yapabilecek miyim, tekrar bu stresi kaldırabilir miyim, zaman geçiyor bilmem ne falan filan. Şu an hiç böyle şeyler düşünmüyorum. Şu an gayet rahatım bu konuda. Bu 2,5-3 ayda video atmadığım zaman içerisinde gerçekten çok fazla şey yaşandı ve içlerinde sanırım benim ayakta kalmamı sağlayan şey şu kitap oldu. Ve ilk kitabım, ilk defa kitabım çıkıyor. Arkadaşlar anlayabiliyor musunuz ya? Bir empati kurun yani. Wow yani. Çok heyecanlı gerçekten. Lütfen okuyun. Ve okuyunca da beni etiketleyin. Aşağıda Instagram hesabım var. Beni etiketleyerek paylaşın. Ben de sizi paylaşayım. Evet. Sanırım videonun artık sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizi bu 2-2,5 aylık süreçten haberdar edebilecek bir video olmuştur. Umarım tatmin olmuşsunuzdur. Kanalın etkileşimleri düşmüş doğal olarak. Zaten çok fazla değildi. Ama yine de düşmüş çünkü malum hani 2,5 aydır video atmadığım için çok normal. Ve video yayınladığım günü ve saati de değiştirdim. Normalde haftada bir kere pazar günleri sabah 10'da atıyordum. Ama şimdi yine haftada bir kere cuma günleri akşam 9'da atacağım. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi aşağıda sosyal medya hesaplarım var. Beni takip ederseniz mutlu olurum. Etmezseniz de canınız sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum.